Öncelikle kanalımıza hoş geldin. Bize kendini kısaca tanıtır mısın?
Merhaba, hoş bulduk. Benim ismim Şeyda, yirmi bir yaşındayım. Bursalıyım ve Bursa Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ni kazandım. Diş Hekimliği Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim.
Çok güzel. Peki tercih sürecinden bize biraz bahsedebilir misin?
Tabii tercih süreci bence oldukça zorlu bir süreç. Çünkü istediğin şeyle kazandığın sıralama bir olmuyor <laughs> maalesef. Ne kadar çok çalışsan da. Ben mühendislik istiyordum aslında. Hatta e, yani ama istediğim mühendislik iyi bir mühendislik olsun istiyordum. İyi bir okulda, örneğin mesela Boğaziçi ya da ne bileyim Bilkent falan. Hani gerçekten iyi bir üniversitede okuyacaksam mühendislik olsun istiyorum. Çünkü maalesef çok fazla mezun var ve maalesef de e, ülkemizdeki her üniversite eşit eğitim, eşit fırsat vermiyor.
Evet.
O yüzden ben de sıralama yaparken hani belki birileri yazmayı unutur diye <laughs> üstte hep mühendislikleri yazmıştım. Böyle it falan yazmıştım ama hani biliyordum zaten gelmeyecekti. Hani içimde kalmasın. Ben hani kendimi mutlu edeyim. Sonra tabii ki de asıl hani böyle bir şey vardır ya. İlk ona hani derler hep hayali kısmı yazın, on ile on beşinci gelecek kısımdır.
Evet.
Orayı bayağı iyi araştırmıştım. Yine hani gerçekten acaba mühendisliği istiyor muyum diye yine kendi sıralamama yakın mühendisliklere baktım. Fakat olmadı. Yani <laughs> hoşuma giden olmadı. Ankara Üniversitesi falan geliyordu ama hani pek istediğim tarzda değildi. Üniversiteden beklentimi karşılamıyordu. O yüzden ben de sağlık alanına yöneldim. Sıralamam yirmi iki bindi. Diş hekimliği fakültesi geliyordu. O yüzden hani diş hekimliğinde de Bursa'ya yakın olan yerlere bakayım dedim ama ya Bolu da pek yakın <laughs> değil. Hani ben Kocaeli gelir diye bekliyordum. Çok küçük bir farkla Kocaeli'yi kaçırmışım. Ama memnunum. Yani <laughs> sorun yok. Sana da zaten böyle hani uydurmasyon şeyler yazmıştım. Gelmeyeceğini bildiğim için.
Yani bu tercih sıralaması aslında gerçekten önemli, yani dikkat edilmesi gerekiyor. Dediğin gibi belli bir sıraya böyle şans yüzümüze gülerse tercihleri yapıyoruz. Çok gülmüyor genelde ama
Evet.
sonrasında puanımızın tuttuğu yerler genelde oluyor. Peki Bolu'ya gitmeden önceki beklentilerini Bolu'da yani karşılayabildin mi? Üniversite olarak memnun musun yani şu an?
Ya hiç karşılamadı ama memnunum. Çünkü şöyle anlatayım. Ben Bursa Anadolu Lisesi mezunuyum ve bizim lise hani bir üniversite kadar, hatta bence bir üniversiteden de fazla etkinliği olan, sürekli aktivitesi olan bir liseydi. O yüzden hani ben hep üniversiteden böyle şey beklerdim. Amerika üniversiteleri olur ya, sürekli bir etkinlik, sürekli bir işte bir şey yapıyorlar, oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar. İşte ben gittim Bolu'ya. Bir de Bursa'dan Bolu'ya gittim hani. Hani Bolu Bursa'nın bir ilçesi kadar bir yer, küçük.
Hiçbir şey yok. Diyorum ki ne burası ne <laughs> yani nereye geldim? Ama sonra ikinci sınıfta yani bu işte kapanma olmadan önce gittiğimde doğası çok güzel. Bir de hani artık arkadaş ortamında oturmuş oluyor ya. Kendine eğlenmeye başlıyorsun. Kendin bir şeyler üretmeye başlıyorsun. O açıdan güzeldi. Beklentimi karşılamadı ama sonra nasıl diyeyim? O doğa olmasını sevdim. Çünkü Bursa dediğim gibi çok büyük şehir, çok stres var. Hani temiz hava yok zaten, her yer pis. Ama oraya gidince böyle bir rahatlıyorum. Hani o kadar okul olmasına rağmen orada daha huzurluyum. O olayı sevdim. O hoşuma gitti.
Kesinlikle. Aslında bu puan aralığımızın yakın olduğu üniversiteleri detaylıca araştırmak gerekiyor. Çünkü büyük şehirden küçük şehire giderken falan bunlar bayağı yaşantı değiştiği için çok etkili oluyor.
Evet.
Peki Bolu'nun o hani doğası falan güzel dediğin kampüsü nasıl? Kampüste de o doğallık, o yeşillik olsun, o temiz hava yani öğrenciler için güzel bir alan mı kampüs?
Var. Ya bence kampüs gerçekten birçok İstanbul'daki üniversiteden çok daha güzel. Çünkü İzzet Baysal yapmış bu kampüsü. Teşekkür ediyoruz ona. Kendisi hani bir öğrencinin ihtiyacı olacak şekilde tüm e, fakültelere, tüm ihtiyacı olduğu her şeyi koymuş ve zaten kampüs direkt ormanın içine kampüsü yapmışlar. Etrafta hiçbir şey yok. Bir iki tane köy var. Sürekli göl var. Hatta tilki geliyor bizim kampüsümüze. Gördüm ben böyle. <laughs> Sürekli bir hayvan iniyor. Biz böyle diyoruz ki aa bugün bu hayvanı gördük. Direkt yani ormanın içindesin. Yani hatta bazen sis çöküyor böyle biz korkuyoruz kızlarla. Gece sis, bir hayvan önümüzü kesebilir. Çok korkunç ama güzel yani. Gelinir bence. Gelsinler. <laughs>
Gelinir dedik. Peki eğitim olarak tercih edilir mi sence? Hani ortam güzel, anlaşıldı kampüs ortamı. Hele de arkadaş ortamı kurduktan sonra hemen hemen her yer güzel oluyor tabii ki de. Eğitim üniversitede nasıl? Yeterli seviyede mi sence?
Eğitim bence biraz fakülteden fakülteye değişiyor. Şimdi ben diğer fakülteleri bilemem tabii ki.
Evet. Ben
Kendi fakültem için yorum yapabilirim. Çünkü bizde de her yıl değişiyor. Bizim şu an için bence eğitimimiz gayet iyi. Sadece teknik e, ekiplerde yetersizlikler oluyor ama onu da bu sene karşılamışlar. Mesela geçen sene çok zorluk çekiyorduk. Bu sene herhalde o pandeminin hani arasında bir tadilat yapmışlar. O yüzden bu sene gerçekten çok iyi. Hepimize her şey yetiyor. Bir de pandemiden dolayı bizim sınıflarımız ikiye bölündü. Hocalar daha çok ilgileniyor. Hani böyle hoca geliyor bana diyor ki sen hani "Hmm, güzel yapmışsın ya da kötü yapmışsın." Geçen sene öyle bir şey yoktu. Hatta bence Arkadaşlarıma söylüyorum ben, hoca benimle ilgilendi, benimle konuştu diyorum. Onlar diyor ki nasıl ya diyor, hocayı gördün mü sen diyor. Diğer fakültede ben de Bolu dışında okuyanlar. Öyle bir avantajımız var yani. Bence bu çok önemli. Özellikle biz şimdi pratik yaptığımız için hocanın yorumu daha da önemli. Çünkü hoca notu veriyor. O yüzden bence çok avantajlı. En büyük avantajı hoca ve asistanın birlikte bizimle ilgilenmesi. Bence dezavantaj olarak sadece ulaşımı düşünüyorum ben. Çünkü çok pahalı. Bolu iki yirmi beş yani <laughs> bir öğrenci için oldukça pahalı ve hani merkeze inmeden bir şey de yapamıyorsun şu an. Hani kırtasiye falan hepsi merkezde. Git gel beş lira zaten gitti yani. <laughs> Her gün de inemiyorsun. O bence sıkıntı ama fakülte kesinlikle güzel, eğitimi güzel. Bence genel. Yani ben memnunum. Biraz da tabii ki de kendin çabalarsan, kendini göstermek istersen hocaya karşı, hoca da seninle ilgileniyor tabii ki de. Sen hiçbir şey yapmazsan zaten kimse ilgilenmez.
Kesinlikle. Zaten bu eğitim konusuna hep dikkat edin, işte hocaları araştırın falan diyoruz da bazen hani hocasını araştırıp giden arkadaşlarımızı gittiğinde de hoca değiştirmiş, okuldan ayrılmış falan oluyor. Yani çok değişken olma imkanı da var yani bu.
Ha, evet.
Daha çok üniversitenin kültürünü, o eğitim anlayışını araştırmak gerekiyor. Direkt hoca ismi mesela ben var öyle arkadaşlarım işte bu bu profesörler var diye geldi. Sonra o geldiği dönem hocalar ayrılmış.
Hı hı.
Ertesi sene bambaşka asistanlarla falan ders aldıkları oldu.
Evet.
Peki üniversitede anladığım kadarıyla şehirden, merkezden en azından biraz uzak bir mesafe var arada.
Evet.
Böyle durumlarda kulüpler daha aktif oluyor. Daha böyle öğrenciler iç içe olduğu için daha etkinlikler fazla oluyor. Sizin üniversitenizde kulüpler nasıl? Neler yapıyorlar?
Bizim bence yine aktif Bolu'ya göre bayağı aktif. Ben e, dans kulübüne gidiyordum. Ayı ve Eşli Danslar Kulübü'ndeydim. Arkadaşım Atit diye bir tiyatro grubuna gidiyor, kulübündeydi. Ki bizim fakültenin de tiyatro kulübü olacaktı. Sonra tabii pandemi çıktı, o an her şey böyle e, nasıl diyeyim <laughs> mahvoldu mu diyeyim. O yüzden olmadı.
Tamam.
İşte spor kulüpleri var. İşte Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin kendisine özel. Onlar sürekli maç olduğunda gidebiliyorlarsa işte stada gidip izliyorlar. Hani şehir değiştiriyorlar bayağı <laughs> garip bir şekilde. Gidemiyorlarsa ortak bir kafeler var. Orada buluşup birlikte maç izliyorlar. Birlikte işte yapıyorlar her şeyi. Başka hmm, böyle doğa kulüplerimiz var, kamp kulüplerimiz vardı. Çok fazla kulübümüz var. Yani herkesin bence isteğine göre olacak şekilde var. Özellikle dans kulüplerimiz çok fazla. Katılsınlar. <laughs>
Buradan izleyenlere, orayı kazanmış olanlara ya da yatacak olanlara tavsiye edelim.
Evet.
Peki şehir hakkında konuşalım biraz. Merkeze uzak dedin ama hani en azından merkeze ulaştığımızda neler yapabiliriz ya da o ulaşım konusunu açabiliriz. Ne gibi ulaşım imkanlarımız var? Onlardan bahsedebilir miyiz?
Yani şöyle, sadece iki tane araç var hani bu, e, üniversiteye giden. Biri yedi numara, biri on beş numara. yedi numara bizi asıl merkeze götürüyor. Merkez dediğimizde Bolu'da böyle bir cadde var. O caddenin etrafında e, mağazalar var. İşte bir tane A V M var. Daha çok yemek üzerine odaklı kafe ve lokantalar var. O ortamda sosyalleşmeye <laughs> çalışıyorsunuz. Öyle diyeyim. Yani küçük bir caddenin etrafında hani mağazalar konumlanmış. Orada hani daha çok biz orada ihtiyaçlarımızı gideririz. Hani kırtasiye alışverişi ya da bilmiyorum. Arkadaşlar bir şey almak isterse iniyoruz. Bolçi'ye iniyoruz çikolata almaya. <laughs> Bolu'nun kendi çikolatacısı. Merkezde de aslında pek bir olay yok. Hani dediğim gibi çok küçük bir şehir aslında. Hani bence şehir olmaması gereken bir şehir. İmkanı yok çünkü. Hani çoğu şeyi ben Bursa'dan alıp gidiyorum. Çünkü burada bulamıyorum. Yani orada bulamıyorum. O beni üzüyor. Hmm, Bence yani arkadaşlarını bulduktan <laughs> sonra eğlenebiliyorsun. Arkadaşların yoksa hani tek başına pek bir şey yapamıyorsun merkezde ama kampüste bence daha eğlenceli. Çünkü kampüste hani e, yasak olmuyordu. Yani pandemi olsa da kampüs sayılmıyordu bizde yasak <laughs> olarak. Herkes çıkıp istediği gibi geziyor, geliyor. Spor alanı var. Orada yürüyebiliyorsun, koşabiliyorsun. Bayağı büyük bir spor alanı var hem de. O yüzden güzel bence. Yani kampüs daha eğlenceli bence.
O zaman yani şehir açısından bakacak olursak kendisini gelecek olanlar hani küçük bir şehire geldiğini bilerek gelmeleri gerekiyor diyebilir miyiz?
Evet, evet, kesinlikle.
Peki yurtlar okula yakın mı ya da merkezde mi? O, o kısım nasıl? Yani konaklama imkanları ne durumda?
Yurtlar kızlar için harika. Tabii K Y K'da kalmak istiyorlarsa. Ki bence kalsınlar. K Y K hem ucuz hem de imkanları çok iyi. Ee, yurtlarımız dört tanesi sanırım. Aynen dört tanesi bizim fakültenin içerisinde, yani kampüs içerisinde. Hepsi yürüme mesafesinde. En uzak olan Hayrettin Tokadi yurdu. Onda da zaten biz yürüyünce on beş maksimum, hadi çok yavaş yürü, yirmi dakikaya gidiyorsun. Bir de ringler var bir liraya. bir lira pahalı geliyor bize. <laughs> Yine bilmiyoruz. Yani sadece yürüyüp yürüyerek gidip gelebiliyorsun. O çok iyi ama erkekler merkezden gelmek zorunda. Bir de on beş numarayla da geliniyormuş sanırım. on beş numaraya biniyorsanız şanslısınız. on beş numaraya çünkü çok fazla insan binmiyor. <laughs> O yüzden otobüse binebiliyorsunuz. Diğer otobüs çok sıkıntı.
Peki yani bu kısımları geçersek yani üniversiteyi genel anlamda konuşmuş olduk. Bölüm tercihinde nasıl kaza- karar verdin? O sıralamama göre yaptım dedin ama diş hekimliği olarak nasıl kafanda netleştirdin?
Şimdi şöyle düşündüm biraz. Ee, eğer Türkiye'de kalacaksam dedim, sonuçta belli bir paraya ihtiyacım var maalesef. <laughs> Yani hay- hayat şartları da her geçen gün zorlanıyor. Ben biraz ekonomik olarak bu mesleği seçtim. Ama sonra seçince mutlu oldum tabii. Ve sadece hani nasıl diyeyim, ekonomik olarak da demeyeyim de hani kendimi bu alanda da başka bir kapıları açabileceğim, hani bilimsel araştırmalar yapabileceğim bir e, meslek olarak da gördüm. Sonuçta sadece hani benim istediğim sadece klinikte oturup diş için işte böyle işler yapayım da biraz daha araştırma yapayım. Yani o yönünü görünce, bilimsel araştırma yapabileceğim yönü görünce ben dedim ki tamam, bu meslek benim için uygun. O yüzden seçtim. Ama tabii ki de maddi bakım daha ağır basıyor şu an. Ülke, ülkede kalacaksan eğer.
Aslında diğer sorunun da hemen hemen cevabını vermiş oldum. Bölümden mezun olunca neler yapmayı planlıyorsun kısmında. Herhalde böyle özel ya da yani kamu kafasında değil, daha böyle akademik ilerleme düşünüyorsun.
Hmm. Kamu düşün. Akademik de değil. Ben açıkçası Türkiye'de kalmayı düşünmüyorum. Şartlar bu şekilde devam ederse. Hem maddi olarak hem de Türkiye'de bir kadın olarak yaşamanın maalesef ki zorlukları var. Hani ben ne kadar ailemi, sevgilimi, arkadaşlarımı iyi seçsem de sokaktaki bir yani insan diyeyim gelip bana zarar verebilir. Ben bu açıdan dolayı ülkeden maalesef gitmek istiyorum. O yüzden yurt dışı odaklı düşünüyorum daha çok. Yani birinci önceliğim yurt dışı. Eğer olamazsa hani olmadı, yapamadım. Ondan sonra D U S düşünüyorum. D U S da diş hekimliğinde uzmanlık sınavı. Bu süreçte hani D U S'u kazandıktan sonra uzman bir hekim olarak çalışabiliyorsunuz. Ama yine kamuda çalışmak istemiyorum. Ben hani özel klinikte olabilir ya da dediğim gibi araştırmalar üzerine yine yurt dışında bir çalışma yapabilirim.
Çok güzel. Buraya kadar sanırım başka sorum kalmadı. Senin eklemek istediğin, bahsetmek istediğin şeyler varsa onlardan bahsedebilirsin şimdi. Son sözü sana bırakıyorum.
Tabii. <laughs> Teşekkür ederim. Ya öncelikle bu e, özellikle lisedeyse eğer, bence lisedeki insanlar yapabildikleri <laughs> kadar aktiviteyi artık evden nasıl yapabiliyorsa yapsınlar. Bence onun çünkü faydasını çok görüyorsunuz. Ben çünkü lisede yaptığım aktiviteleri üniversitemde devam ettirdim. Hani kulüplere ona göre katıldım. Hani sıfırdan katılmadım. Zaten ben dans etmeyi biliyordum ama katıldığım kulüpte daha çok geliştirdim. Öyle düşünsünler ve bence üniversite seçimi yaparken tabii ki de kendi isteklerini düşünsünler. Ee, ve hani üniversitenin faydaları ne onlar için bence o da çok önemli. Üniversitenin şehri çok önemli.
Ve bence eğer sürekli eve gidip gelmeyi düşünüyorlarsa yakın olmalı. Çünkü ben beş saat yol çekiyorum. Çok üzüyor beni. <laughs> Çok uzun. Otobüs firmalarına mutlaka baksınlar. Aslında Bolu Bursa üç saat. Ama hani sü- sürekli uğruyor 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 ya bir yerlere. O yüzden beş saat oluyor. Ona da baksınlar. Ya bence tamamen kendilerini geliştirmeye çalışsınlar. Üzülmesinler eğer benim gibi <laughs> mühendislik isteyip de başka bir bölüm kazandıkları için. Sonuçta hayata bir kere geliyoruz. Onu dolu dolu yaşamaya baksınlar. Mutlu olsunlar. Yani bu pandemide olduğu kadar artık. Güzel günler gelsin hepimize.
Tadını çıkarmak lazım hayat şartları ne olursa olsun. Çünkü dediğin gibi bir kere geliyoruz ve tadını çıkarmak gerek. Son olarak YouTube kanalından bahset istersen biraz. Seni de oradan takip etmek isteyenler olabilir belki.
Ha, evet. <laughs> Evet, benim bir YouTube kanalım var. Biraz random ilerliyorum. İşte K Y K yurt videosunu paylaştım. Yurt videomuzu görebilirsiniz. Okulu gezdim. Vloglar çekiyorum. Yine vlog yükleyeceğim. Ya böyle aklıma ne gelirse onu çekiyorum. Ama daha çok diş hekimliği üzerine çekiyorum. Çünkü diş hekimliği ile ilgili çok fazla düzenli video atan yok. Yani belli hesaplar var tabii. Onları almış artık gidiyor da hani yeni hesap çok fazla yok. O yüzden ben de bir yeni hesap olarak başlayayım dedim. Öyle çekiyorum. Gelsinler kanalıma. Yorumlara yazsınlar. <laughs>
Açıklamalar kısmına zaten kanalının linkini bırakırız. Video sonuna da senin o üniversiteyle alakalı çektiğin videoyu da ekleriz. Dileyenler senin kanalına bakabilirler, abone olabilirler. Sosyal medya hesaplarını da bırakırız. Onlardan da bizi bireysel olarak takip edebilirsiniz. Sana kanalıma geldiğin için, bu videoya eşlik ettiğin için bana bu videoda teşekkür ediyorum. Sonra da bu videoyu izleyenlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.